Honduras'ta yaşananlar gerçekten de akıl almaz. Bir patlama ülkeyi bir anda uçurumun kenarına getirdi. Gelin bu krizi ve perde arkasında neler olduğunu birlikte anlayalım.
Her şey bir siyasi tartışmayla değil, bildiğiniz bir patlamayla başladı. Bu olay zaten inanılmaz gergin olan ülkedeki tansiyonu bir anda zirveye taşıdı.
Peki bu noktaya nasıl gelindi? Gelin bu hikayeyi adım adım 5 ana başlıkta inceleyelim. İlk olarak o patlamanın yaşandığı güne gidelim. Bu saldırı aslında ülkedeki o derin çatlakları nasıl gözler önüne seriyor, ona bir bakalım. Tabii bu bombalama olayı durup dururken olmadı. Son 6 haftada yaşananlar adeta bu patlamanın habercisi gibiydi. Her şey 30 Kasım'daki seçimlerle başladı ve dış müdahale iddiaları anında ortaya atıldı. Hemen ertesi gün çok ilginç bir gelişme yaşandı. Başkan Trump, eski Honduras Devlet Başkanı Hernandez'i affetti. Sonra Noel arifesinde Ulusal Parti'nin adayı Asfura'nın seçimi kazandığı açıklandı. Ve işte tüm bu gerilimin üzerine 8 Ocak'ta kongrede o patlayıcı infilak etti. Saldırının detaylarına baktığımızda ise işin rengi daha da değişiyor. Hedefteki isim Ulusal Parti'den Gladis Aurora López. Kullanılan patlayıcı, ev yapımı bir tür mortero. Ve en önemlisi, saldırı tam da seçimlerin yeniden sayımının görüşüleceği kritik bir oturum sırasında gerçekleşiyor. Bütün bu parçaları birleştirdiğinizde karşınıza çok net bir siyasi şiddet eylemi çıkıyor.
Peki bu siyasi şiddeti tetikleyen neydi? İşte şimdi meselenin kalbine, yani o çok tartışmalı seçimin kendisine geliyoruz.
Ekranda gördüğünüz bu rakam, yani 43.185, aslında bütün krizin özeti. Uzun ve sancılı bir sayım sürecinin sonunda iki rakip arasındaki fark sadece bu kadarcık. Bu kadar küçük bir fark doğal olarak seçmenlerin neredeyse yarısının kendini aldatılmış hissetmesine yol açtı.
Seçimden sonra ülkede adeta iki farklı gerçeklik oluştu. Bir yanda Ulusal Parti ve destekçileri, biz seçimi yasal olarak kazandık diyor ve yemin törenine hazırlanıyor. Diğer yanda ise iktidardaki Libre Partisi, bu sonuç hileli, dış müdahale var diyerek oyların yeniden sayılmasını istiyor. Tam bir siyasi kilitlenme hali yani.
Ve evet, az önce dış müdahale dedik. Bu noktada hikayeye çok ama çok önemli bir aktör dahil oluyor. Amerika Birleşik Devletleri ve tabii ki Donald Trump. Başkan Trump, olayları sadece izlemekle kalmadı, Truth Social üzerinden paylaştığı bu mesajla çok net bir tavır aldı. Bu, sonuçları değiştirirseniz bedelini ağır ödersiniz demekti. Yani doğrudan bir tehditti ve siyasi denklemi tamamen değiştiren bir hamleydi.
Ve sonra o meşhur af kararı. Trump, eski başkan Hernandez'i affetmesini bunun bir Biden yönetimi tezgahı olduğu sözleriyle savundu.
Aslında bu çok açık bir strateji. Siyasi bir müttefikinizin partisini aklamak için daha önceki bir Amerikan mahkemesinin verdiği mahkumiyet kararını itibarsızlaştırıyorsunuz. Yani ABD'nin müdahalesini özetlemek gerekirse üç adımlı net bir plan görüyoruz. Birincisi, kendi adayları olan Asfura'yı açıkça desteklediler. İkincisi, eğer o kazanmazsa finansal yardımları kesme tehdidinde bulundular. Ve son olarak partinin imajını düzeltmek için uyuşturucu kaçakçılığından hüküm giymiş eski başkanı affettiler. Bu üç hamle seçimin seyrini temelden değiştirdi. Elbette Honduras'taki bu kriz bir günde ortaya çıkmadı. Resmin tamamını anlamak için ülkenin 10 yıllardır boğuştuğu o köklü sorunlara, yani yolsuzluk, istikrarsızlık ve dış etki tarihine de bakmamız gerekiyor. Analistler Trump yönetiminin bu yeni müdahaleci tavrını tanımlamak için Donroe Doktrini diye bir terim kullanıyor. Bu aslında 200 yıllık meşhur Monroe Doktrininin 21. yüzyıl taktikleriyle güncellenmiş hali. Yani bu bizim arka bahçemiz ve burada biz ne dersek o olur politikasının yeni bir versiyonu diyebiliriz. Peki, kongredeki saldırıda neden özellikle Gladis Aurora López hedef alındı? Kendisi oldukça tartışmalı bir figür. Muhafazakar Ulusal Parti'nin gediklilerinden. ABD Dışişleri Bakanlığı'nın demokrasiyi baltalayanlar listesinde adı geçiyor. Büyük bir yolsuzluk davasında adı karışmış. Kısacası eleştirmenlerin gözünde eski yönetimin cezasızlık kültürünün adeta bir sembolü. Yani kurban seçimi kesinlikle tesadüf değil. İşte tüm bunlar bizi bugüne Honduras'ın içinde bulunduğu o tehlikeli siyasi belirsizliğe getiriyor.
Şu an Honduras'ta tam bir çifte iktidar durumu yaşanıyor. Bir yanda görev süresi dolmak üzere olan mevcut başkan Xiomara Castro var. O ve partisi bir darbe girişiminden bahsediyor. Diğer yandaysa seçimi kazandığı ilan edilen ama meşruiyeti sorgulanan Nasri Asfura var. O da daha sakin, sembolik bir törenle göreve başlamayı planlıyor. Ama ülkede kimin gerçekten söz sahibi olduğu büyük bir muamma.
Ve en kritik nokta şu. İktidar devrinin 27 Ocak'ta, yani sadece birkaç gün içinde yapılması planlanıyor. Düşünün, böyle bir güvensizlik ve kaos ortamında bir güç devri yaşanacak. Durumun ne kadar acil ve hassas olduğunu buradan anlayabilirsiniz.
Sonuç olarak Honduras kendini bir yol ayrımında buluyor. Şiddet, dış müdahale ve tartışmalı bir af kararının gölgesinde yeni bir hükümet göreve hazırlanıyor. Peki, Honduras bu kriz döngüsünü kırabilecek mi? Yoksa bu daha büyük bir fırtınanın sadece başlangıcı mı? Bu sorunun cevabını zaman gösterecek.